Karadeniz'de bayanlar çok dindardır. En azından eski nesil böyleydi. Temel'le Fadime akşam muhabbet ediyorlar. Temel diyor ki, Fadime yarın hava iyi olunca yaylaya gideceğim. Bozuk olursa ilçeye ineceğim. Karadeniz'de yazın havalar iyi olunca yaylalar çok güzeldir. Şey diyor ki, Fadime diyor ki inşallah de, inşallah. Fadime diyor bunun maşallah inşallah yok. İki ihtimal var. Ya yayla ya ilçe. Hava ya iyidir ya kötüdür. Devir İsmet Paşa devri, yol vergisi vermeyenler yolda 2 ay çalışmak zorunda. Gece yarısı kapı çalınıyor. Jandarmalar geliyor. Kapıyı açıyorlar. Sen filancıoğlu falancı mısın? Evet. Yol vergisi vermedin. Evet. 2 ay yolda çalışacaksın. Tabii o zaman yol, araba vesaire olmadığı için alıp götürüyorlar onu. 2 ay çalıştıktan sonra serbest bırakıyorlar. Gece yarısı eve varıyor. Eve vardığında kapıyı çalıyor. İçeriden Fadime diyor ki kim o? Temel dışarıdan inşallah kocandır diyor. Hadiseyi unutmamış. Şimdi biz Fatih kardeşimizle konuşurken Ankara'dan geleceğim. Sabahleyin karşıda Kartal'da yeğenimin bir düğünü var. Oraya uğrayacağım. Bana 16 civarında zaman şey yaparsanız yetişirim oraya diye. Bir, Nevruz'u unuttuk. İki, cenazeyi unuttuk. İnşallah demedik, ben öyle anlıyorum. Onun için cenazeden dolayı biraz daha gecikme oldu. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmein. Rabbi şrahli sadri ve yesirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ben bana söylenen ilk slogana, daha doğrusu ilk konu başlığına sadık kalarak bir çalışma hazırladım. Normalde PowerPoint olarak konu kritik olduğu için, cümleler yanlış anlaşılmaması için ekrana düşürülmesini öngördüm ama maalesef salonda şey olmadığı için, burada kablo olmadığı için onu başaramayacağız. Ben konuşmama hep beraber olmanın gerek ve yeter şartları nelerdir diye başlıyorum. Bunun için Fe'eyne tezhebun ayetinin sorgusunu gündeme getirerek ey iman edenler nereye gidiyorsunuz? Ayette nereye gidiyorsunuz diye şey yapıyor. Ben onu ey iman edenler nereye gidiyorsunuz diye çeviriyorum. Onun için birlik ve beraberliğin gerek ve yeter şartı için öncelikle doğru teşhis koymamız, Doğru tedaviyi ve doğru çözümü beraberinde getirir. Genel olarak bir strateji meselesiyle karşı karşıya kaldığımızı, olaylara bir bütün olarak bakma noktasında ben genel söylüyorum. Yani şahıslar ya da yapılar üzerine almasın. Genel bir analiz olarak İslam coğrafyasını da göz önüne alarak ifade etmeye çalışıyorum. Onun için Boğaz Köprüsü'nün bu tarafında olduğumuzu düşünelim. Boğaz Köprüsü'nün diğer tarafına geçmeye çalışacağız. Onun için Boğaz Köprüsü'nün dayandığı temelleri, temel değerlerimiz, zemini, burada bulunuşumuzu, gaye amacımız, yeni tabirle, gençlerin tabiriyle misyonumuz diyelim ve köprünün diğer tarafında varmak istediğimiz yeri ufkumuz ya da yeni tabirle vizyonumuz olarak şey yapalım. Köprünün bu tarafındayken şu 9 sorunun cevabının verilmesi ve bunda bütün cemaatlerin, hareketlerin, teşkilatların bir kere bir ortak payda oluşturması, bir ortaklık kazanması söz konusu. Birincisi, kainat niye var? İkincisi, kainatta insan niye var? Üçüncüsü ise insanlık aleminde mümin, münafık, müşrik, zalim ve kafirler içerisinde iman etmiş olanların durumu nedir, ne değildir? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Bir başka soru ise biz meselelere yaklaşırken hangi bilgi kaynaklarını göz önüne alırız? Kur'an ve sünnet, akıl ve beş duyu mu, yoksa sadece akıl ve beş duyu mu, yoksa sadece Kur'an ve sünnet mi, üçlü yapı mı, tekli ya da ikili yapı mı? Bir başka önemli nokta, biz hangi temel değerlerin sahipleriyiz? Biz tevhidi değerlerin sahipleri miyiz, yoksa tevhidi değerlerle laik seküler değerleri harmanlayarak oluşmuş yeni değer sisteminin mensupları mıyız? Biz hangi yolun yolcusuyuz? Biz hangi kültür medeniyete aitiz? Batı kültür medeniyeti mi, İslam kültür medeniyeti mi? Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde bir entegrasyon İslam kültür medeniyet değerleriyle ne derece bağdaşır ya da bağdaşmaz? Bu soruları açık, net, berrak sormamız, kırmadan, dökmeden en güzel tarzda öncelikle burada bir mutabakata varmamız gerekiyor. İkinci soru grubu ise varacağımız yerle ilgili biz nasıl bir insan ve insanlık istiyoruz? Nasıl bir aile istiyoruz? Nasıl bir nesil istiyoruz? Nasıl bir millet istiyoruz? Nasıl bir ümmet istiyoruz? Ve farklı insanları ve farklı ideolojileri, farklı düşünceleri göz önüne alarak, bunların hakkını koruyarak adil olarak yönetebileceğimiz nasıl bir dünya istiyoruz? Bu birinci 9 soruyla ikinci 9 soru bize bir strateji çizilmesini, iki, bu stratejiye uygun bir planlama yapılmasını, üçüncüsü kuvvet analiziyle beraber teşkilat yapılarımızı göz önüne almamız gerektiğini ortaya koyuyor.
Şimdi bu konularda bir başka önemli nokta, tarihin başlangıcı olarak eğer biz Hazreti Adem'le İblis'i alıyorsak, Hazreti Adem'le İblis arasında başlayan kavgada tarih şekillenmiştir arkadaşlar. Bu şekillenişe göre iki değer sistemi vardır, üçüncüsü yoktur. Hak ve batıldır. İki rehber vardır, iki yol vardır, iki kimlik vardır, iki kültür medeniyet vardır, iki ahlak sistemi vardır ve bu seçeceğimiz yola bağlı olarak da varacağımız ya cennettir ya cehennemdir, ikili sistemdir. Bir üçüncüsü yoktur. Nisa suresinin 150 ve 151. ayetlerinde imanla küfür arasında yol arayanlar kafir olanların ta kendileridir der. Ayrıca Fatiha'da net, açık, berrak bir şekilde biz sırat-ı müstakime gitmekle gazaba uğrayanların ve delalete uğrayanların, delalete düşenlerin yolundan ayrılma noktasında günde 5 vakit kıldığımız namazda, her rekatta okuduğumuz Fatiha'da bunu yapıyoruz. Öyleyse bunun günlük pratik hayata yansıması, uluslararası ilişkilere yansıması ve bizim bu noktadaki bakışımız net olması lazım. Hakla batılın karışımı hak değildir. Marufla münkerin karışımı maruf değildir. Helalla haramın karışımı helal değildir. Temizle pisin karışımı temiz değildir. Eğer bu karışım meydana gelirse ne olur? Melez değer sistemi meydana gelir. Melez değer sistemi sosyal şizofreni dediğimiz farklı davranışların ortaya çıkmasına sebebiyet verir. Ve bugün Türkiye'de okulla ev arasındaki eğitim olarak, düşünce olarak, temel değerler olarak fark ister istemez bir nesli şizofren yaptı. Lozan'da kurulmuş, Hayim Naum doktrinine göre kurulmuş bir sistemin Batı kültür medeniyet değerlerine göre inşa edilmesi ve bunu tepeden halka, İslam kültür medeniyetini halka tepeden sunmuş olmasıyla meydana gelen şizofreni, melez değer sistemi ve bunun sonucu şizofreni noktasında bizim cemaatler olarak, STK'lar olarak net bir duruş sergilememiz gerekmektedir. Kıymetli arkadaşlarım, üç güç var. Sert güç, yumuşak güç, akıllı güç. Sert güç askeri ekonomik güçtür. Yumuşak güç değerlerin gücüdür. Akıllı güç ise sert güçle yumuşak gücün birlikte entegre bir şekilde kullanılmasıdır. Dolayısıyla burada İslam coğrafyasını göz önüne aldığımız zaman İslam coğrafyasının temelde, özde en güçlü olduğu nokta iki önemli nokta vardır. Bir, yumuşak gücü, aile değerleri, ahlaki değerleri, akrabalık değerleri, komşuluk değerleri dünya insanlığı için en cazip olan değerlerdir. Bunu inşa etmek, bunu zenginleştirmek ve buna göre bir tavır ortaya koymak. İkincisi ise İslam coğrafyası sahip olduğu Coğrafi önemden dolayı stratejik olarak dünyanın en stratejik alanıdır. Öyleyse cemaatlerin, STK'ların, hareketlerin önce bu iki noktada bir mutabakata varması gerekmektedir. Ve tehlike olarak birlik ve beraberliğimizin karşılığın etkili olan en temel unsurlardan biri dış etkenlerdir. İkincisi ise iç etkenlerdir. Dış etkenler dediğimiz zaman Büyük Orta Doğu Projesi, Siyonizm, Büyük İsrail Projesi, İkinci Sevr Projesi, Vatikan politikaları bu anlamda bizim içimizde çok özel çalışmalar yapan Hilmi Özkök, eski Genelkurmay Başkanı'nın ifadesiyle Türkiye'deki gençliğin düşmanın 5. kol faaliyetlerinin boy hedefidir anlamındaki çerçeveye iyi bakılması gerekmektedir. Biraz sonra kurulmuş olan STK'larla ilgili ilginç bir çalışma var, onu ifade edeceğim. 4. Rand raporuyla ilgili oradaki dokümanlara atıfta bulunacağım. O nedenle bu coğrafyada tam 15 proje çatışıyor. Bu 15 projeyi duygusal olmadan, siyasi iktidarlara endeksli olmadan oturup analiz etmemiz, gerçekçi olmamız bugün cemaatler arasındaki birçok teşkilatlar arasındaki birçok farklılığı ortadan kaldırır. Ancak bunu yaparken birbirimizi iyi anlamayı, söylediğimiz sözleri kasıt olarak görmemeyi, haklı olup olmama noktasında belgelerimizi, dokümanlarımızı ortaya koymayı öncelikle kabullenmemiz gerekir. Hoşumuza gitmeyen bir şeyde karşımızdaki tekfir etme hakkına sahip olmadığımızı ya da karşımızdakini sen aklını kaçırdın tarzındaki hakarete vardırmamayı öncelikle kabullenmemiz lazım. Bunu kabullenmediğimiz sürece konuşma hakkımız yoktur. Konuşamıyoruz çünkü. En küçük bir meselede tekfir meselesine getiriyorsunuz. Siz gidin Allah'a imanınızı tazeleyin diyorsunuz. Arkadaşlar bu ifade kullanıldığı andan itibaren istişare kesilir. Uhud Savaşı'nda Hazreti Peygamber'in istişaresinde ya Resulallah sen bizi cennetten niye alıkoyuyorsun dendiği anda Hazreti Peygamber istişare kesmiş ve kendi fikri Medine içerisinde kalmış olmasına rağmen gençlerin fikrine uyarak Medine'nin dışına çıkmıştır. Onun için bir başka temelli soru iç tehditler kısmında şura nedir, nasıl yapılır, nasıl olmalıdır? Dış tehditlerden algılama olarak algılanamayan Clinton zamanında bu Müslümanların bir halifesi olsa da meseleleri onlarla görüşürüz Hallederiz denmiş olduğu bir dönemde bu adamların bir halifelik inşa etme projesi var denildiğinde cevap amma da komplocusunuz oluyor. Arkadaşlar, eğer biz gerekçelerimizi, belgelerimizi ve dokümanlarımızı ortaya koyarak onun üzerine bir mutabakat sağlamayıp komploculukla birbirimizi itham edersek fikir üremez, düşünce üremez, strateji üremez. Onun için STK'larımızın ve cemaatlerimizin hep beraber bakışımızı bu noktada bir gözden geçirmemizde fayda var. Eski CIA Başkanı İkiz Kuleler vurulduğunda 4. Dünya Savaşı başlatılmış diyor. Adamlar yapacakları her şeyi söylüyorlar. Başkan Bush o yıllar itibariyle 100 yıl sürecek Haçlı Savaşı başlatılmıştır ifadesini kullanıyor. Henry Kissinger bundan sonraki savaş İslam'ın İslam'la savaşıdır projesini ortaya atıyor. Rand raporunda 4 Müslüman gruptan bahsediyor. Ilımlı Müslümanlar, modernist Müslümanlar, radikal Müslümanlar, gelenekçi Müslümanlar, solcu Müslümanlar diye. Ve hedef olarak onun radikal dediği bizim şuurlu Müslüman dediğimiz Müslümanlarla gelenekçi Müslümanların arasının açılması, şuurlu Müslümanların yok edilmesi, modernist Müslümanların desteklenmesini ifade ediyor. Ve tanımlarını da hepsini orada yapıyor. Demek ki dış tehditlerde hedef bizim içeride dörde bölünmemiz manasına geliyor. Öyleyse bizim yapacağımız şey bu stratejiyi öngörüp, bu stratejiye bakarak hangi tutum, davranış bizi içeride bölmeye doğru götürebilir diye rahat bir şekilde konuşabilme olayıdır. Ve Rand raporunda modernist Müslüman dediği Türkiye Cumhuriyeti'nin baştan beri, daha sonra 11 Eylül'den sonra 2002 yılından sonra Türkiye'de dayatılan namazınızı kılın, ibadetinizi yapın, başörtülerinizi kılın ama Kur'an'ın günlük hayata uygulanmasını istemeyin tarzındaki modernist Müslüman tanımı onlara aittir. Bir başka önemli nokta, 2009 yılında Dışişleri Bakanı Hillary Clinton kripto gönderiyor ve Türkiye'deki Müslümanların analizini istiyor. Bütün tarikatlar dahil, Gülen Hareketi dahil, Kürt Hareketi dahil hepsinin analizi yapılıp isteniyor. Niçin? Bunu istediklerine göre bir amaçları vardır. Buna karşılık bizim ortak oturup strateji üretmemiz, politika üretmemiz ama öncelikle bunun ciddi olduğunu kabullenip ona göre yol almamız. 2009 yılında Hillary Clinton tarafından Pandit Komisyonu diye bir komisyon kuruluyor. Amacı modernist Müslümanların, ılımlı Müslümanların daha etkin hale gelebilmesi için onlara her türlü ekonomik, stratejik ve lojistik desteğin verilmesi amacını taşıyor. Ve bunun devamında Başbakan Erdoğan'ın Taksim hadiseleri dolayısıyla kıymetli arkadaşlarım, senin otellerinde istihbarat örgüt, yabancı istihbaratların ne işi var demiş olması ta 2001 yılındaki ortaya konan stratejinin 2014 yılında Taksim'e yansımasından başka bir şey değildi. Ve şimdi bakın, ılımlı İslam projesi bunun bir ayağı. 11.05.2004 yılında Para Piyasa dergisinde çıkan bir haber. Avrupa Birliği'nin 32 milyon euroluk fonundan sivil toplum kuruluşlarına proje karşılığı para verilmektedir. Türkiye'de bu parayı verenler bir amacı vardır. Yeni Şafak'ın 15.05.2005 tarihinde Katar'ın başkenti olduğu gibi okuyorum. Katar'ın başkenti Doha'da Washington merkezi Brookings Enstitüsü'nde Brookings Enstitüsü adlı liberal düşünce kuruluşu İslam dünyasındaki değişik cemaat ve aydını bir araya toplayıp ABD'li yetkilileri bir araya getirmiştir. ABD'li yetkililer katılımcılara işbirliği önerisinde bulunmuşlardır. 2005 yılı. 19.05.2005 tarihinde ABD bir sivil toplum örgütü olarak gözüken Amerikan Uluslararası Yardım Kuruluşu USAID aracılığıyla Bangladeşli 5000 din adamını 18 ay süreyle ABD'ye getirip bir eğitime tabi tutmuştur. Aynı proje çerçevesinde değişik Müslüman ülkelerde 500 civarında din adamını da götürüp eğiteceği planlanmaktadır. Bangladeş'te ne oldu arkadaşlar? Bu proje Bangladeş'te uygulanıyor. Ve Taksim süreci aslen birinci nesil kadife darbelerdir. Soros ve ekibinin küresel tefeci sermayenin inşa ettiği bir darbe türüdür. Yumuşak güç kullanarak siyasi iktidardan gayrimemnun ne kadar insan unsuru varsa onların sahaya çıkarılması projesidir. Ve şimdi söyleyeceğime belki kardeşlerimiz reaksiyon gösterecekler. Arap Baharı'na ilk itirazım bu Arap Baharı değildir. Bu küresel sermayenin Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında bu coğrafyaya girip 22 ülkenin hudutlarını değiştirebilmek için kendi getirdiği diktatörleri sistem olduğu gibi kalmak şartıyla diktatörleri çekip sistemi muhafaza edip 1946-1950 modeli Türkiye'de halkın kalbini fethederek eski sistemin devamını sağlama amaçlıdır. 6 Nisan Hareketi, Kifaye Hareketi Sırbistan'da Otpor tarafından eğitilmiştir. Arkadaşlar yaptıkları, ettikleri her şeyi söylüyorlar. Ama nedense kitleler bizim kitlelerimiz. Müslüman kardeşler 10 gün sonra, bir hafta ya da 10 gün sonra devreye girmiştir. O zaman şu soruyu sormamız gerekmez mi?
Bu adamlar bunu düşünüyorsa bunların stratejisi nedir? Neyi planlamaktadırlar? Nereye varmaktadırlar? Biz bu stratejiye uygun olarak karşı bir strateji nasıl uygulayabiliriz? Bunu öngörenlerden bir tanesi Gannuşi olduğu kanaatindeyim. Onun için dikkat edin, siyasi iktidara kendi karşıtlarının tümünü alarak süreci yönetmeye çalışmıştır. Ve Tarık Ramazan Mısır'la ilgili kullandığı ifade ne devrimi? Genç subayların Amerika ile işbirliği yaparak yaşlı subayları tasfiye operasyonudur. Bunda anlatmak istediğim şu, bu düşünceler yanlış olabilir. Önemli olan bu düşüncelere karşı bizim daha argümanlı, daha belgeli, daha mantıklı şeyler ortaya koymamız. Kıymetli arkadaşlarım, stratejide en temel unsur, en kötü ihtimali göz önüne alarak strateji üretmektir. Hoşumuza gideni Anadolu tabiriyle söyle söyle yalan bile olsa hoşuma gidiyor. Evet doğrudur. Ama 3 adım sonra başımıza beladır. Onun için bizim cemaatlerin parlamento dışı siyaset yaptıklarını ya da hareketlerin ya da teşkilatların parlamento dışı siyaset yaptıklarını göz önüne alarak bu tür uzun vadeli strateji üretmeleri mecburiyetinin olduğunu ifade ediyorum. Şimdi bir başka önemli nokta şu soruyu soracağım. Bunlar dış tehditler olarak. İç tehdide geliyorum. Tek olan ümmet niye bölündü? İnsanlık Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle bu ümmet tekti niye bölündü? Habil ve Kabil niye kavga etti? Ümmetin bölünmesinin temel sebebi nedir?
Hocam okuyamıyor musunuz?
Üç hastalık var burada. Yakın, uzak, bir de astigmat. Onun için yan bakınca <laughs> şey olabiliyor. Maalesef süre doldu. Ama son cümlemi söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman birinci temel faktör insan yapısı. İnsan yapısını müminlerin, iman edenlerin Kur'an ve sünnet düzeyinde incelediği kanaatinde değilim. Mümin kardeşim, tamam mümin kardeşiz. Ticaret yaparken, ortaklık kurarken konuşmuyoruz. Ama ayrılma noktasında birbirimize hakaret etmeyi kaçınmıyoruz. Doğru mu? Bakın, ticari şeylere bakın. Onun için ikincisi iç şeylerle ilgili burada en ciddi konu heva ve bağıdır. Kalp katılaşmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de geçen üç temel kavram olarak karşımıza çıkar. Dış faktörler olarak şeytan ve mele mütref takım. Burada kalalım. Süre dolduğu için ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Burhanettin hocama biz de teşekkür ediyoruz.
Bu dakik sunumundan dolayı. Değerli arkadaşlar, süremizde 20 dakikalık bir oynama var. Dolayısıyla bunu biraz